Çaylak. Sana bir sır vereyim mi lan?
Ver abi.
Ulan bu kardeşin daha maaşının tek kuruşuna dokunmamıştır. Hepsi şehit ailelerine gitti Allah'a bin şükür. Nerede bir şehit ailesi var bulacağız. Onlara bakmak bizim boynumuzun borcu. Bu ülke onların dualarıyla ayakta. Başka bir şeyle değil.
Ya abi ben bütün maaşı anama gönderiyorum ya.
Tamam oğlum. Sen de öyle yapmak zorunda değilsin.
Abi ben de sana bir sır vereyim mi be?
Söyle.
Böyle dışarıdan psikopat manyak deli filansın ama içeriden içeriden yufka bir yüreğim var be.
Lan bir yürü git be.
Abi bir sarılayım mı be?
Sarıl lan.